Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizle yol arkadaşım, çalışma arkadaşım Same Frutteto 80'in benim tabirimle küçük aygırımın 10. yaşını doldurması ile ilgili bir görüntü paylaşmak istedim. Çünkü bu hafta itibariyle traktörümüzü alalı, teslim alalı tam 10 yıl oldu ve yaklaşık 4000 saatte traktörümüz. 5 Kasım 2011, çok iyi hatırlıyorum. <clears throat> Bir Kurban Bayramı'nın son arefe günü teslim almıştık traktörümüzü. Bunun üzerinden 10 yıl geçti. Bu 10 yılda neler yaşandı? Biraz bunlardan bahsetmek için aslında bu görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Çünkü biliyorsunuz çiftçinin genellikle tek atımlık mermisi var. Doğru ekipmanı, doğru makineyi almalı. Çünkü Türk çiftçimizin çok fazla, fazla opsiyonu yok. Dolayısıyla çok araştırmak gerekiyor. Özellikle son yıllarda da bu konuda çiftçi daha duyarlı. Doğru makineyi bulmak için <clears throat> ciddi araştırmalar yapılıyor. Bu noktada da biz 10 yıl önce bu traktörü alırken çok fazla önümüzde örnek ve araştırma imkanı yoktu aslında. Ben özellikle yurt dışı kaynaklardan çok araştırdım. Burada kullanan bir iki tanıdığımız kullanıcıdan yorumları dinledim. Ve biraz da aslında Almanların ve İtalyanların bahçe traktörleri konusundaki tecrübelerine dayanarak ve güvenerek Same markasını tercih ettik diyelim. Bu 10 yılda neler yaşadık? Öncelikle şöyle bir şundan bahsedeyim. Traktörü de göstererek bahsedeyim size. Çok ciddi bir kronik sorun yaşamadık arkadaşlar. Bunu baştan peşinen söyleyeyim. Öncelikle aslında iyi yönlerinden bahsedeyim. Daha sonra sorunlarından size bahsedeyim ben. Kesinlikle çekiş anlamında çok tatmin eden bir traktör. SDF grubunun zaten bütün traktörleri genelde böyle. Özellikle ithal serileri.
Ve yakıt konusunda bana şimdi çok soranınız oluyor böyle bu paylaşımların altında, yorumlarda. Özellikle 500 saatten sonra yakıt düşmeye başladı fakat 1000 saatteki şanzıman yağı değişimiyle birlikte yakıtımız çok ciddi oranda düştü. Ve ben gerçekten bunda yakıtı çok hissetmiyorum. Onu çok açık yüreklilikle söyleyebilirim diğer markalarla kıyasladığımızda. Çünkü ben bunu yorumlarda da bahsetmiştim. 2011 yılının Ekim ayı olması gerekiyor. Biz traktör almadan bir ay önce de Eylül ayı da olabilir. Biz bir deneme yaptık. Bizim <clears throat> bir dostumuzun yine Frutteto 80'i vardı. Onunla New Holland TD80B'yi aynı işe koştuk. Akşama kadar çalıştılar ve aynı işleri yaptılar. İkisi de pulluk sürümündeydi. Ortalama yakıtta Same'nin %25 daha tasarruflu olduğunu gözlerimle gördüm ben. Bu benim için çok önemliydi. Çünkü yakıt çok ciddi bir gider kalemimiz bizim. Dolayısıyla buradan çok büyük bir puan almıştı. Zaten bu karar verme sürecinde ciddi bir etken oldu. Yakıt konusu böyle. Evet, şimdi isterseniz traktörümüzün 10 yıl önce köye ilk gelişini, yani 5 Kasım 2011'de benim için çok özel olan o günün görüntülerini sizlerle paylaşayım. O günü çünkü ben kayda almıştım. Benim için özeldi. Bu 4 çeker bahçe tipi yeni seri bir traktöre geçmek özel bir andı. Dolayısıyla onu kayda almıştım. O görüntüleri bir izleyelim bakalım. İlk geliş videosunu. Daha sonra devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Bu kronik sorun yok dedim ama kronik bir sorundan bahsedeyim. <coughs> Ben bunu traktöre adletmediğim için aslında yok dedim. Bu traktörlerde arka jantlarda, jant içinde Şöyle göstereyim. Şuralarda, şurada bu bölümlerde, yani jantın şu kaynak birleşim bölümlerinde çatlama oluyordu. Biz aldıktan bir yıl sonra bizimkinde de oldu. <clears throat> Bu önce bir jant değişti. Aradan bir yıl geçti, diğerinde de oldu. Biz önce işte tavsiyeler üzerine kaynak falan yaptırdık ama kaynak falan tutmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bizim arka iki jantımız birden değişti. Özellikle 2011, 2013-14 arasındaki diye hatırlıyorum ben. O 2-3 yıllık üretim bandında bu tarz problemler vardı. Başka işte Argon serilerinde de bunları duyduk. Hep yorumlarda da okuduk. Belki de başına gelen vardır. Bunu biliyorsunuzdur. Böyle bir kronik problemi vardı. Bunun dışında motor anlamında zaten hiçbir sorun yaşamadık. Peki periyodik bakımlarını tabii ki de ben hiç aksatmıyorum. Yani bu önemli. Babam da bu konuda çok hassastır. Aynı zamanda <clears throat> ön dingilin sürekli işte yağlanması, greslenmesine özellikle dikkat ediyoruz. Hava filtresinin devamlı temizlenmesi. Bunlar bizim için <coughs> affedersiniz <clears throat> rutin işler zaten. Bu tarz bakımlara dikkat ettiğimiz sürece de zaten çok büyük sorun çıkarmadı. Yaklaşık 2 yıl kadar önce grup mili değişti arkadaşlar. Grup milini ben de o dönem yeni öğrendim. Ben de bilmiyordum. Traktör vitese geçmiyordu. Yani işte o vitesleri harekete geçiren bir mekanizma herhalde. Mutlaka konuyu iyi bilenler vardır. Detaylı bilen varsa yorumlara lütfen yazsın. Biz de daha detaylı bilgileniriz. Ben Salih servisimden, ustamdan aldığım bilgi kadarıyla işte dişlileri harekete geçiren bir mekanizma gibi bir şey aklımda kalmış. 2 yıl oldu. Grup mili değişti. Böyle bir sorun yaşadık. Ve şu anda da traktörümüz yaklaşık 4000 saatte, çok az kaldı 4000 saat olmak üzere ve son 4-5 aydır arkadaşlar, son işte nasıl söyleyeyim 150 saattir, 200 saattir bir sorunumuz var. O sorunumuz da debriyaj baskı balata. Ben Same firmasına öyle çok güvenmişim ki, SDF grubuna öyle güvenmişim ki <clears throat> 4000 saatte bir Frutteto'nun ithal seri bir bahçe serisi böyle donanımlı bir traktörün nasıl debriyaj baskı balatası biter diye böyle bir alevlendim. Salihli SDF yetkili servisimiz Kenan abim, Kenan Ustam, ona danıştık. Dedi ki böyle bir problem var. İş sezonu bittiğinde yapalım diye sözleştik. O da bana söyledi. Ustam da dedi ki yani diğer markalarda 2000 saati bile doldurmadan bu debriyaj baskı balatanın bittiği çok örnek var dedi. Bana sürekli geliyor dedi. Nitekim <clears throat> bazı çiftçi arkadaşlarımla görüştüm.
Başka markalar, marka ismi vermek istemiyorum arkadaşlar. Ama Türkiye pazarında çok hakim olan, en çok kullanılan markalardan bahsedelim. <coughs> Bir arkadaşım mesela onun kullanıcısı 80 beygirlik traktörü, bahçe traktörü, dedi ki 1500 saati bile görmeden debriyaj baskı balatayı değiştirdik. Tabii ben bunları duyunca dedim ki evet, yani demek ki SDP hakikaten SDF'ymiş. Bana çok erken bitti gibi geldi ama şöyle de bir düşününce arkadaşlar 10 yıl oldu ve 4000 saatte ve bu traktör sürekli çalıştı. Gayet de doğal karşıladım. Dediğim gibi ben SDP grubuna biraz fazla güvendiğim için herhalde onların ölümsüzlüğü falan <laughs> keşfedeceğini düşündüm. Şaka bir tarafa. <clears throat> Bununla ilgili de dediğim gibi debriyaj baskı balata bitmeye yakın olduğu için bayağı zayıfladı. Özellikle son yaptığım goble çalışmasında falan arkadaşlar bu çekişte ciddi düşüşler var. Zaman zaman traktör mesela şimdi arkada zeytin var. Şöyle göstereyim. Yağhaneye zeytin götürmek için bugün traktörü çıkarmıştım. Mesela bu yüklü bir zeytinle bir rampa çıkışında viteste giderken, normal hızında giderken 4-4.5'ta vitesteydim galiba. Biraz seri başlamıştık aşağıdan. Ve giderken bir anda böyle traktör kendini boşa almış gibi bir hal oldu ve bağırıyor ama gitmiyor gibi. Hemen vites düşürdüm. Daha sonra gitmeye başladı düşük viteste. Normalde asla yapmaması lazım. Ben o yükle oradan 5. vitestlere çıkıyordum mesela. Çok iyi bildiğim bir yer. Dolayısıyla <clears throat> bu tabii ki debriyaj baskı balatayla alakalı bir durum. Biz de işte hasat sezonunda olduğumuz için hasadı bitirmek istedik. Hasadı bitirdikten sonra traktörü götürelim istedik. Biliyorsunuz hasat önemli. Çiftçi böyle zaman kaybetmek istemiyor böyle günlerde. Dolayısıyla da artık debriyaj baskı balata bakımı için, değişimi için servise gideceğiz arkadaşlar. Yani bunun dışında böyle değişen veya sorun çıkaran bir parça 10 yılda olmadı. Benim hatırladığım genel anlamda böyle ciddi bir bölüm, bir parça yok. Bir de çalışma konusunda, kontakta bazen geç alıyor. Bununla ilgili de bir ustamız yine baktı, elektrik ustası. Bir kontak değişimi yaptı ama sanırım onda da çözülmedi. Bu debriyaj baskı balata değişimine gittiğinde ona da bir bakacağız büyük ihtimalle. Çok ciddi bir problem olduğunu düşünmüyorum. Zaman zaman yapıyor, zaman zaman alıyor, direkt alıyor ama zaman zaman biraz geç alıyor. Elektrik aksamı ile ilgili bir sıkıntı bu. Motor bloğu konusunda, motor konusunda, performans konusunda 4000 saatte ve <clears throat> 10 yaşında bir traktör.
Gayet iyi arkadaşlar. Frutteto ile yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Yani sorunlar ufak tefek sorunlar olsa da genel anlamda ciddi bir sorun SDF grubuyla yaşamadık. Yaşamayacağımızı da zaten tahmin ederek bu gruba yönelmiştik. Sizler de SDF kullanıcıları özellikle yaşadığınız sorunları yorumlarda belirtirseniz bizler için sağlıklı bilgi alışverişi olur diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı bereketli işler olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.